Cihaz elimine etmeye çalışır ama belli bir yere kadar eder ama siz o bana az önce gösterdiğiniz, yaşadığınız şey farklı oluyor hocam. Bunların bağlantısı yok yani.
Anladım. Bir de bu örneği de deneyelim bakalım. Yani biz kristalden korkuyoruz açıkçası. O yüzden <laughs> biraz içimiz rahatladı bu konuda.
Evet, kristaliniz şu anda gayet iyi bir konumda.
Tamam. Kapattım. Bu kaç numaraydı?
Bu birinci.
Bu bir mi? Okey diyorum.
Tamam.
Başlattım.
Başlayalım hocam.
Şimdi bu daha kirli çıktı.
Şimdi şuraya bakın. Şuraya bakın.
Evet. Orada yine çıktı.
Şunu biraz daha elimine edecek bakın şimdi bittiğinde.
Ha şey. Analiz bittiğinde.
Ha. Bak gördünüz mü?
Evet, anladım.
Şimdi ilk halini hatırlıyorsunuz datanın.
Evet.
Şimdiki haline bakın datanın.
Tamam.
Bir kaçtı bizim numunemiz bu arada?
Bu bir numaraydı.
Bir değil mi?
Evet, şu an açık olan. Otomatik açılıyor.
Aynen. Bakın gördünüz mü?
Evet. Tamam.
Daha iyi hale getiriyor yani.
Yo, şu an çok iyi. Teşekkür ederiz.
Yani bu şekilde çalışabilirsiniz. Bu açık kalsın. Benim oynattığım ayar da açık kalsın.
60.
Bu şekilde çalışın hocam.
Yani o analizlerde herhangi bir sorun olmaz değil mi bizim şeyde?
Hayır hayır hocam. Sadece şurayı elimine ediyor. Şurada OH pikleri işte varsa onları falan böyle daha böyle elimine ediyor.
Ama bazen hidroksil grupları biz hesaplamada kullanıyoruz yani. Özellikle 3400'lerde benim mesela kendi örneklerimde biz o hidroksil bağlarını görmek istiyoruz. Yani onu
O zaman eğer öyle olursa hocam bu çok böyle şey yapmaz zaten. Hani minimal bir seviyede zaten görüntüleri alıyor.
evet,
Ama yok hani illa derseniz, biz illa istiyoruz derseniz bakın şu atmosfer correction'ı kaldıracaksınız.
evet, evet.
Atmosfer correction'ı kaldıracaksınız.
Instrument atmosfer.
Şurada o
Tamam. Instrument atmosfer.
Instrument Preference, Atmosfer Correction, şunları kaldırıyorsunuz.
Tamam.
OK diyorsunuz. Sonra background alıp normal çalışırsınız.
Tamam, bunu bu şekilde buna bir tekrar çalıştırabilir miyiz? Onları kapatarak. Bir farkı görmek istiyorum.
Şuradaki H2O.
Kapatalım mı?
Evet, kapatalım. Şu ekrandakini de evet tekrar okutacağım örneğini.
Tamam, numune aynı kalsın. Tamam. Basıyorum.
Direkt başlatalım mı? Tamam.
Tamam, başlatalım.
Tamam, direkt başlatalım. Bakalım.
Ay ay.
Bir buna bakın. Bir bunun usulünü alacağım onu ben.
Evet. Hı hı.
Şöyle, hatta şöyle yapayım size daha net görürsünüz.
Evet.
Evet, bak bu.
Diğer ana piklerde bir değişim olmuyor fark ettiyse.
Ne oldu hocam yani, görüyorsunuz zaten.
Evet.
Bu hidroksil pikleri şu anda açık mı mesela? Hidroksil pikleri.
Hidroksil kısmı şu an 3400'de bir problem yok, açık. Değişmemiş yani.
İşte hocam zaten şu hidroksil piki, ana hidroksil piki şudur.
Evet. Evet, doğru.
Yani dolayısıyla hani şurada sizin böyle etkileyecek bir şey olmaz yani. Sadece şuradakilerde olur.
Anladım.
Bunlar da pik değil bu arada. Gürültü bunlar.
Evet. Bunlar gürültü. Evet.
Şunlar gürültü.
Tamam. Tamam Mehmet Bey. Biz şu şekil kalsın. Ve Eyüp Hocam'la da görüşeceğim. Onu kendisi açık veya kapalı hani örneğe göre kendisi karar versin.
Diyelim ki şu anda hidroksil piklerini taramak istiyoruz.
Bunları hatırlarsınız herhalde değil mi hocam?
Bunu kapatmamız mı gerekiyor?
Evet.
Yani tekrar yapmıyorum değil mi?
Araçlarda instrument.
Preference, Atmosphere Correction.
Evet.
Bunu ikisini tıklıyorsunuz. OK diyorsunuz.
Tamam. Veya instrument.
Sonrasında bir de şurada Instrument, Atmosphere Correction seçmeniz lazım.
Tamam. Instrument. Tamam. Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey. Sağ olun vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim hocam. Kolay gelsin size.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşçakalın. Bay bay.